Sevilen sunucularından Sedef Gazioğlu var.
Bulmuş? Nasıl bulmuş?
Hemen ben ona yöneltiyorum. Hemen yöneltiyorum mikrofonu.
Yanındakileri de bir evet dinleyelim.
Evet. Fenerbahçe'yi nasıl buldunuz? Nasıl bir maçtı? Nasıl bir şeye geçti?
Şöyle söyleyelim. Fenerbahçe'yi maalesef ki iyi bulamadık. Evet, son 10 dakikada gayet keyifliydi. Golleri gördük ama Alex'siz bir Fenerbahçe'yi ben düşünmek istemiyorum. Aykut hocamızı çok seviyoruz, o ayrı. Ama bir bildiği var. O bildiğini de keşke bizimle paylaşsa da biz de <laughs> anlasak diye düşünüyoruz. Başkanımız zaten hocamıza destek çıktı. Biz de hocamızla ilgili kötü bir şey söylemiyoruz zaten. Sadece Alex'i sakatlığı yoksa, kart cezası yoksa sahada görmek istiyoruz. Çünkü Fenerbahçe doğruyu söylemek gerekirse çok iyi oynamadı. Evet, 3 puanı aldık ama artık benim dualarım mı, arkadaşım Burcu'nun duaları mı, hangisi tuttu bilmiyorum.
Sedef 3. Sedef çok Sedef'e söyle. Turgay.
3 puanı aldık.
Turgay Sedef'e söyle, çok ayıp yani 3-0 olmuş.
Evet.
Hala mı beğenmiyor Fenerbahçe'yi?
Evet, dinliyorum.
Fenerbahçe'yi hala mı beğenmiyor? 3-0 olmuş.
3-0 olmuş. Daha beğenmiyor mu Fenerbahçe diyor Büşra abi.
Büşra abime buradan ben sevgiler <laughs> yolluyorum. 3-0'ı tabii ki öpüp başımıza koyuyoruz ama bir Moskova maçımız var. Daha sonra Mersin İdman Yurdu, Trabzon maçlarımız var. Bu kadro çok güzel ama oyun kötü Büşra abi. Yani kendisi de <laughs> izlemiştir ve benimle aynı fikirdedir diye düşünüyorum. Oyun kötü. İzleyenler de bunu düşündüler.
Peki.
Büşra Bey, hemen ben diğer bir bayan arkadaşımıza uzatacağım mikrofonu.
Evet.
Onun da düşüncelerini alacağım.
Lütfen.
Evet, Fenerbahçe 3-0 kazandı. Bir Alex isteği vardı taraftarlardan. Siz maçı nasıl değerlendiriyorsunuz ve Alex olayını nasıl bakıyorsunuz?
Ben de aynı şekilde arkadaşım gibi, Sedef gibi düşünüyorum. Gerçekten ilk yarı gayet iyiydi aslında ama ikinci yarı ilk 30 dakika kedinin fareyle oynadığı gibi Gaziantep bizimle oynadı maalesef. Başkanın konuşması da sanki aslında hem Aykut Kocaman'a hem de Alex'e biraz atıfta bulunmak gibiydi. Yani aslında hiçbir şey Fenerbahçe'nin önüne geçemez dedi. O da hem bize hem Aykut Kocaman'a hem Alex'e sanki bir atıftı. Böyle düşünüyorum ben. İnşallah Spartak Moskova maçında gayet iyi olur her şey. Ama bu şekilde başlatırsa oyunu ilk 11'i gerçekten çok zor olacağını düşünüyorum. Böyle de çok tepkiler geldi telefondan. Öyle olacağını düşünüyorum ben.
Şu
Evet Büşra Bey, düşünceler böyle bayanlarımızdan.
anda bitirme Turgay.
Sizin bir sorunuz var mı acaba?
Hazır. Var. Sen şimdi maçın içindeki yaşanan bazı olayları, maç öncesi kaç bin kişi vardı?
Tamam.
Maçın öncesinde neler oldu? Maçın sonrasında neler oldu? Bunlardan özel olan notlarını ve anekdotlarını bana verir misin? Seyircilerimizle paylaşalım.
Tabii evet, Şükrü Saraçoğlu stadında bu ilk maçtı. Kapılarını Fenerbahçe Gaziantepspor karşılaşmasıyla açtı. Fenerbahçe'nin tabii ki 5 maçlık seyircisinin ilk cezası bugündü. Bu yüzden sadece karşılaşmada bayan ve çocuklar vardı. Her yaştan bayanlar stada akın etti. Gencinden yaşlısına her yaştan vardı. Özellikle ve özellikle Alex'in oynatılmamasına çok tepki gösteriyorlardı. Ve Alex oynatılması gerekiyor deniyordu. Bundan önce görüştüğümüz, mikrofon uzattığımız bayanlar, maç öncesi görüştüğümüz mikrofon uzattığımız bayanlardan işte Alex bu takım olmadan, Alex olmadan bu takım düşünülemez diyen vardı. Bir tane yaşlı bir bayan hatta ağladı, ben Alex'i çok seviyorum dedi. Bu takımda kalmasını istiyorum dedi. Olayın bu boyutu böyleydi. Diğer bir boyutu ise Gaziantep'te şehit olan 9 tane vatandaşımız vardı. Bunlara bir tepki vardı. Ve 3 koldan yürüdüler. Bağdat Caddesi'nden, İskele'den, Mado'dan, her yerden Fenerbahçe taraftarları, bayan, erkek karışık bu teröre lanet yağdırdılar. Ve maçlara da güle oynayarak girdiler. Güzel tezahüratlarla girdiler ve stat yine tıklım tıklım doldu. Maç içerisinde de goller Mehmet Topal'dan geldi 32. dakikada. 78. dakikada soldan geldi. 83'te de dikkat yine gol attı. Yine gol attı diyorum çünkü geldiğinden beri sadece bir maçta gol atmadı ve çıktığı 6. maçında 6. golünü attı. Her maç gol atıyor. Bu da Fenerbahçe'yi tabii ki sevindiriyor Spartak Moskova karşılaşma öncesinde de. Ve Mehmet Topal da maçın tek sarı kart gören oyuncusuydu.
Peki Turgay, sahaya giren bir bayan vardı.
Benim aktaracaklarım stat içerisinde bu kadar Müşahede.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Turgay, sahaya giren bir bayan vardı. Onu söyler misin?
Evet.
Anlatır mısın o olayı?
Evet. Evet.
Ne oldu onu anlat. Ne oldu?
Evet, sahaya bir bayan girdi ve daha sonra güvenlik görevlileri tarafından çıkartıldı. Tabii farklı tepkilere de yol açtı bu. İşte erkekler sahaya girdiği zaman maçlarda seyircisiz oluyor. Bundan dolayı bayan ve çocuklar giriyor. Şimdi bayan girdi, acaba şimdi ne yapacak federasyon diye değişik bir tepki de gösteren oldu bu şekilde.
Evet, evet, evet. Son olarak Sedef'le yanındaki hanımefendinin söylemek istedikleri bir şey var mı? Son kelimeleri bekliyorum.
Evet.
Var mı söyleyecekleri bir şey?
Evet. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim söylemek istediğim bir şey var. Şimdi evet, bugün Fenerbahçe 3 puanı aldı. Yarın da bir derbi oynanacak. Haftaya yine maçlar var ama bizim tabii ki içimiz yanıyor. Burası Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu bir cumhuriyet ve biz eğer ayaklarımız şu anda bu toprağa basıyorsa şükretmeliyiz ve biraz kendimize gelmeliyiz diye düşünüyorum. O yüzden tam destek, hep destek, hepimiz kardeşiz.
Bunu böyle bilsin herkes. Bunu demek istiyorum ben. Futbol bu sonuçta ama önemli olan vatan.
Peki ben size de mikrofonu uzatıyorum. Son diyecek bir şeyiniz var mı?
Ben de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı şimdiden kutlamak istiyorum. Bu bayramı çok özel şekilde kutlamamız gerektiğini düşünüyorum. Geçen seneki gibi değil ama bu seneki çok daha önemli bizler için. İnşallah çok güzel çocuklarımızla hep beraber stadlarda kutlarız bu bayramı.
Ben iki güzel hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Gülşah Bey'e de
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz.
Sağ ol Turgay, çok teşekkür ediyorum.
Buradan benim aktaracaklarım bu kadar Gülşah Bey.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler Turgay. Sağ ol, sağ ol. Evet, gayet güzel bir 3G yayını yaptık. Artı 3G yayını yapmanın yanı sıra da çok enteresan da bayanların düşünceleri.